Osmanlı İmparatorluğu'nun fetih rüzgarları estiği bir dönemde Topal Mehmet adında bir asker dikkat çekiyordu. Onun aksayan ayağı cesaretine ve zekasına gölge düşürememişti. Bir gün Sultan Mehmet Han Bizans İmparatorluğu'nun zayıf noktalarını öğrenmek için Mehmet'i görevlendirdi. Mehmet, bir tüccar kılığına girerek Bizans'ın kalbine, Konstantinopolis'e sızdı. Mehmet şehirde dikkat çekmemek için mütevazi bir ticaret işi kurdu ve kısa sürede yerel halkla dostluklar geliştirdi. Ticaret yaparken önemli bilgileri Osmanlı'ya iletmeyi başardı. Şehrin stratejik noktalarını, askeri zayıflıkları ve halkın moralini öğrenerek Osmanlı ordusuna büyük faydalar sağladı. Mehmet'in gizli faaliyetleri sayesinde Osmanlı İmparatorluğu Bizans'ın zayıf noktalarını doğru bir şekilde değerlendirebildi. Topal Mehmet, aksayan ayağına rağmen gösterdiği cesaret ve zeka ile Osmanlı tarihinde önemli bir yer edindi. Onun sayesinde İstanbul'un fethi için gerekli bilgiler elde edildi ve tarihin akışı değişti.